Gebelikte kabızlık, gebelikte salgılanan hormonlardan biri olan progesteron hormonunun seviyesi arttıkça yavaş yavaş ortaya çıkar. Özellikle gebeliğin ikinci ile üçüncü trimesterında gebeyi rahatsız etmeye başlar. Ayrıca ikinci ve üçüncü trimesterda büyümüş uterus da bağırsaklara baskı yaparak mevcut kabızlığı da kötü yönde etkilemektedir. Progesteron hormonu bağırsağın kas tabakasında gevşemeye neden olmakta. Yenilen yemeklerin sindirim sisteminde daha uzun süre kalmasına neden olmaktadır. Bunun nedeni aslında bebeğin yararına bir durumdur. Sindirim sisteminde besinler ne kadar uzun kalırsa besinlerin emilimi o kadar artmakta ve bebeğe geçişi de daha fazla olmaktadır. Ancak maalesef bu durum kötü yönde kabızlığa neden olmaktadır. Peki gebelikte kabızlıktan sakınmak için neler yapmak gerekmektedir? En önemli yapılacak müdahalelerden biri lifli gıdalar ile beslenmektir. Bunların dışında pirinç, beyaz ekmek, makarna gibi yiyeceklerden kaçınmak gerekmektedir. Bol sıvı tüketmek, yani ortalama günde en az iki litreye yakın sıvı tüketmek kabızlık ihtimalini azaltır. Yemek sırasında yediğimiz parçaları iyice çiğneyip küçük parçalarla yutmak gerekmektedir. Bunların dışında da düzenli tuvalet alışkanlığımız olmalı. En ufak bir tuvalet ihtiyacımız olduğu zaman tuvalete oturmamız gerekmektedir. Probiyotik kullanımı da gebelikte kabızlık açısından faydalı olacaktır. En uygun probiyotik olan yoğurt tüketimi kabızlık gelişmesi üzerine engelleyici etkisi vardır. Düzenli egzersizler, günde on dakika yürüyüşler yapılması kabızlık açısından koruyucu etkiye sahiptir.